Arkadaşlar daha önce burun nasıl çizilir diye video çekmiştim. Fakat Instagram için çektiğim için 10 dakikayı geçememiştim. Bunda biraz daha detaylı anlatmaya çalışacağım. Şurada bir şeyler karaladım. 3 seviye şeklinde şurayı sildim. Burada bir şeyler denedim ben. Bak şu burun deliği, şu burun deliği. Öncelikle işte kaba taslak böyle hızlıca çıkaracaksınız. Bu en kaba taslak şeklinde. Bunu yakaladıktan sonra bunun üzerinden işte düzenlemeler yapacaksınız. Bir de bu birebir ölçü aldığım için bak şu burun ucu şuradan geçiyor. Tamam, burun delikleri şuradan geçiyor. Aynı hizadan aldığım için şu şuradan geçiyor. Yani neymiş? Şunu birazcık uzatmak gerekiyormuş. Şunu da aynı şekilde. Birebir aldığınız zaman eğer ki fotoğraf yanınızdaysa tam yanına indirip tam ölçü alabilirsiniz. İşte burun kenarı bak şöyle, şu şurada, şurayı ölçersin. İşte kaç santim? 5 santim. Şurası da 5'tir. Bu ne demek? Bu biraz dar olmuş demek. Bunu bu tarafa kaydırmak demek, tamam mı? Bu şekilde ayarlayıp doğru taslağı çıkaracaksınız. Şöyle ayarlamalar yapıp sonra işte gölgeler verip şunun gibi. Yani şu seviyeye geldik. İkinci seviye. Şimdi bu seviye tek kalemle gölge. Bak 2B'yi bastırmadan geçmiştim. Tek kalemle. Bu birinci katman. Şunun gibi olması için ne yaptım onu göstereceğim. Şu birinci katmanı yaptıktan sonra şimdi burayı dağıtacağız. Bak şöyle. Bunu değiştiriyorum yönünü. Batmasın diye çizim. Bak böyle bir görüntü çıktı. Şimdi bunun üstüne bir katman daha gittim. Onun sebebini söyleyeyim. Şimdi böyle biraz açık oldu. Hani çok açık yani. Çok açık derken çok açık değil. Çok hafif açık. Çok aşırı bir şey yok. Buradan ışıklarımı tekrar çıkarayım. Kaybolmasın. Şuradan bir de şuradan çıkaralım. Bunun üstüne bir kat daha gideceğim. Staedtler'in kalemini kullanacağım bu sefer 2B'sini. Demek ki Faber 9000'de yeşil olan, mavi Faber değil, tamam mı?
Bir kat daha gideceğim. Bu şekilde koyu yerlerden. Videoyu çok uzatmayacağım. O yüzden hemen buna geçiyorum. Bu da bunun devamı, yani bu şekilde gelmiş hali. Bunu da tekrar bir daha üzerinden dağıtıyorum. Şurası koyu. Şurada biraz daha koyu olsun bastırınca. Şimdi biraz daha gerçekçi oldu. Bunu da aynı şekilde bastırsak bu görüntüyü yakalardık. Şimdi buna yapacağımız bundan sonrası ne biliyor musunuz? Şuraya birkaç tane şöyle minik gözenek atacağım. Gerçekçi çizimlerde yapılıyor ya. Bir de şu genelde unutulur. Şu burun ucu var ya. Orada ışık çok önemli. Gerçekçi çizimlerde. Şimdi sivri bir silgi elde edeceğim. Şu burun ucu var ya. Şuradan silgiyle çıkaracağım. Tabii öyle bembeyaz değil. Hafif şöyle. Şuradan da biraz devam edeyim. Şu ucu. Minik bir aydınlık verdim. Küçücük bir şey ama çizimi etkiliyor. Bunun dışında bunu ne yapabiliriz? Şu kenarı var ya. Biraz daha koyu yapayım. Çok hafif. Elimdeki kuru boya Faber-Castell'in 199 Black. Tamam mı? Bu güzel bir kalem. Şunu da biraz daha koyu yapacağım. Hafif açık kalmış. Şu tarafı da biraz koyu yapalım. Şu kenarı da azıcık daha koyu yapayım. Çok bastırmadan.
Bu hamlığı yok etmek için, hamlık dediğim böyle hani pütürlü ya, ince şey kullanabilirsiniz. Dağıtıcı var ya. Biraz fazla koyu oldu, ben şimdi onu halledeceğim. Şurada bir burun ayrımı var. Şurada var ya. Onu da çıkaralım. Şunu da. Yani bence böyle iyi. Ama hani biraz daha açmak isterseniz hafif şöyle üzerinden gidin. Fazlasını alır. Daha da açmak isterseniz hamur silgiyle, ben açmayacağım. Şöyle hafif bastırarak daha hafifletebilirsiniz. Sorularınız olursa yorumlara yazın. Genelde cevap veriyorum.